Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BLACKPİNK hakkında konuşacağım. Ama ondan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Duymayanlar için Blackpink'i de size şöyle açıklayayım. BLACKPİNK 4 kişiden oluşan bir K-pop grubudur. Bu K-pop grubunun başkanı YG'dir. Evet, bu YG yeni bir grup oluşturuyor. Evet, bu yeni grubun adı ise Next Moment. Bu grup ile alakalı birkaç tane video göstermek istiyorum. Şimdi o videolara geçelim.
Who's the clan with the master plan? YG baby, YG baby. Who's the clan with the master plan? YG baby, YG baby.
YG의 그 유전자를 갖고 있는 베이비라고 생각하시면 될 것 같습니다.
실력으로는 더할 나위 없이 너무나 출중한 친구들이어서
사람을 그냥 홀려버리는 그런 표정과 제스처를 너무 잘했고,
이렇게까지 잘하는 친구들이 그렇게 많지 않은데
한국에서 나오기 힘든 유형의 가수인 것 같아요.
신사옥에서 아마 처음으로 발표하게 되는 그룹이에요. 베이비몬스터라는 팀을 소개할 수 있게 되었습니다.
타고난 재능이 있는 친구고,
가장 큰 강점은 눈빛에서 하고자 하는 의지가 굉장히 많이 보인다는 거.
7명 다 약간 뭔가 잘 어울리는 느낌이에요.
전체적으로 너무 잘하는 것 같아.
지난 4년 동안 월말 평가를 통해서 저를 놀래켰던 것처럼 세상을 놀래켜줄 그런 스타가 됐으면 좋겠다라는 희망상 눈에 보이는 대로 들리는 대로 평가를 해주시기 바라겠습니다.
Evet, bu videoyu YouTube'dan da bulabilirsiniz. Ben bunu TikTok'tan buldum. İkinci videoma da geçelim. Bu benim ilk gördüğüm videoydu ve ben bu videoları gördüğümde aşırı duygulandım. Çünkü o gördüğüm videoda da BLACKPİNK kapanacak diyordu. Şimdi o videoya geçelim.
Sıcak oldu dedi gibi nem. Spotify'da açar eminim. Eski okul dedi adım Mihriban. Seviyorum hem senin beni bak.
Evet, TikTok'ta bunlar var. Ben TikTok'ta bunları bularaktan gidip bir de Google'dan araştırdım. Google'da çok farklı söylüyor. Bir de Google'daki yazıyı alıp size atayım.
Bunu okuduktan sonra kapanmayacağına ben de inandım. TikTok'ta biraz daha araştırdıktan sonra 2022'de, 2027'de sözleşmenin biteceğini ve Blackpink'in kapanacağını söylüyordu. Ben onu da araştırdım. Onu da SS'ini size göstereyim. Evet, size çekip gösterdiğim Google video fotoğraflarından da zaten gördüğünüz üzere altını çizerek grup dağılmıyor demiş. İki fotoğrafta da grup dağılmıyor demiş. Peki sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzun da sonuna geldik. Tekrardan kanalıma abone olmayı, videomu da like atmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bunları yapın. Görüşmek üzere. Bay bay.
BLACKPİNK in your area. Yeah. BLACKPİNK in your